İl genelinde de 7500 kişiye 7500 tane üzüm sergi bezi dağıtmayı planlıyoruz. Şu anda dağıtım aşamasını bitmek üzere bütün ilçelerimizde. Şu andaki gelecek önümüzdeki sezonda gene şey var, önümüzdeki dönemlerde zeytin kasası ve zeytin örtüsü dağıtımı için başvurular alındı, toplandı. Dağıtım süreci başlayacak yakın zamanda Akhisar'da. Ondan sonra Akhisar için yine incir ve pardon incir değil, ceviz ve zeytin için fidan başvurular alındı, toplandı. Onun da şu anda alım süreci devam ediyor. Şu anda makine parkı, tarım makinesi parkı projesi kapsamında Akhisar'a da değişik makineler verildi geçen haftalarda. Onlardan biri de Dağdere Mahallesi'ne neydi? Ceviz miydi? Evet, Dağdere ve ceviz soyma makinesi. Sazoba Bey Oba neden? Yani üzüm sıkma makinesi. Üç mahallemize üzüm sıkma makinesi verdik. Üzüm sıkma makinesi verdik. Bunları ne için yapıyoruz? İşte pandemi döneminde tarımın önemini herkes gördü. Yani tarım olmayınca, gıda olmayınca hiçbir şeyin bir anlamı yok. O yüzden bizim çiftçilerimize ihtiyacımız var. Büyükşehir Belediyesi olarak bizim de çiftçilerimizi desteklememiz lazım. Biz bunun farkına vardık ve elimizden geldiğince kırsal hizmetlere ve çiftçilerimize önem vermeye çalışıyoruz. Onların taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık hepinize tekrar. Fazla sıcakta beklemeden dağıtım törenine başlamak istiyorum ben müsaadenizle.
Teşekkürler.
Toplu bir resim alalım. Şöyle geçin abi şey.
Abi biraz bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin.
Ben arkaya döneyim.
Bir tane tek bakalım.
Tamam.